Shutterstock Music.
Evet değerli izleyenler, Kosegraf T V'desiniz. Selman Eser'le birlikte Mi Store'a geldik. Can Park'tayız. İstanbul Can Park'tayız. Daha önce Ankamall'a gidip e, yolda iken açılışın iptal edildiğini e, paylaşmıştım sizlerle ama şu anda ilk defa Mi Store mağazasına giriş yapıyoruz. Şimdi bu Mi Store'daki tüm ürünleri sırayla bakacağız ve sizlere tanıtacağız. Yani buraya gelmiş gibi olacaksınız. E, video çekmek için izin aldım. Gayet rahat bir şekilde video çekiyorum şu anda. E, evet, ilk defa bir Mi Store mağazasına geldik.
Sen nasıl istiyorsan halledebiliriz.
Tabii markayı, se- markayı seviyoruz, hoş bulduk.
İyi yapmışsınız. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
E, bu anda e, seyircilerimi paylaşmak istedim ben.
İyi yapmışsınız.
E, yani burada olmak bana şu an heyecan veriyor. E, istedim ki e, her baktığım ürünü kayıt altına alayım, tanıtayım.
Ne güzel düşünmüşsünüz.
Sizin de bu arada tabii o yani hani işin özeti.
Sen keyfine bak.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Nasıl istiyorsan. Yardımcı olacağımız bir konu varsa yardımcı olurum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Telefonlara mı başlayacağız şimdi? Sırayla bütün telefonlara bakacağız. Daha sonra tüm ürünleri gezeceğiz değerli izleyenler. Benimle birlikte siz de e, bu ürünleri görmüş olacaksınız. Göz gezdirmiş olacaksınız. Mi A üç var elimizde şu an değerli izleyenler. üç kameralı. Tabii geniş kamera, mikro, yakın çekim vesaire. Yine damla şeklinde kamerası var ön tarafta. Gördüğünüz gibi fiyatımız bin altı yüz kırk dokuz T L. Bunlara indirim var mıydı hocam? Yani bu etiketin üzerinden üç yüz lira indirim falan öyle bir şey var mıydı?
Şu an etiket yok.
E şu anda bu fiyatları söyleyebiliriz. Tamam.
On sekiz mi? On sekiz mi?
Evet, telefon reyonundayız. Telefonlara tek tek göz gezdirmeye devam ediyoruz değerli izleyenler. Redmi Note sekize baktık. Hemen geçelim diğer telefona. Evet. Mi Note on. Şu an bu masadaki en iyi telefon elimizde duruyor.
Vallahi ona hiç bakmadım.
Muazzam bir arka <laughs> plan var burada. Muazzam bir görünüş var arka tarafta. Tam beş kamera var. Evet, fiyatı da e, beş bin beş yüz diyebiliriz yani beş buçuk bin T L. Evet, görüyorsunuz.
yüz sekiz megapiksel.
Yakından her şey.
Maalesef müdahale edemiyorum.
Şey yapsana, e, zoom'u geri çek o şekilde. Evet, Mi T dokuz. iki bin sekiz yüz lira, iki bin yedi yüz doksan dokuz liraya satışta değerli izleyenler. Bu, bu cihazda sevdiğim şey tamamen ekranın tam olması. Herhangi bir e, damla vesaire olmaması gayet benim hoşuma gidiyor. Birçok kullanıcı da bunu istiyor ben bildiğim kadarıyla. Yani şu damla, şuraya çeker misin? Şu göz damlası olmaması bayağı e, isteyen var. Yani bu şekilde olmasını isteyen. Şöyle tam ekranı yani. Şöyle tutalım.
Abi yoksa
Bunu biliyor musun? Abi akıllı süpürge.
Evet. Birçok ürünün ne, ne işe yaradığını burada biliyoruz ama bazı bilmediğimiz şeyler de var tabii. Şu anda mesela bu süpürgeymiş. Ben yeni öğreniyorum. Akıllı süpürge. Bu ne yapıyormuş hocam? Sen söyle.
Bunu ortalığa bırakıyorsun, kendi kendine her tarafı geziyor.
Evet. Süpürge de yeni sisteme.
Bak şeyler falan var.
Tamam. Burada su arıtma cihazı var. Şurada yazıyor zaten iki yüz lira. Su arıtma cihazı. Bu neymiş?
One Face.
Aa, ne olduğunu bilmiyorum işte, bakın. Sonra test ekleriz yani bunu.
Şurada yazar.
Ne yazıyor şurada?
Ultrasonic Clear diyor ama clear.
Temizleyici mi?
Galiba.
Evet. Yüzey temizleyici, yüz temizleme diyor. Düşünmüşler, her şeyi düşünmüşler, yapmışlar yani. Diyecek başka çok bir şey.
Inface yüzle ilgili herhalde.
Ha, siyah nokta çıkarıcı var burada yüzle ilgili. Evet. Yüz temizleme. Evet, teknoloji severlerin ee, gözdesi projeksiyon var.
Bu prodüksiyon.
Mini bir projeksiyon burada. Mobil projeksiyon. Burada üç yüz lira değerinde bir e, ev kamerası var. Sende vardı bundan değil mi hocam? Ev kamerası var, görüyorsunuz. Projeksiyon kamerası var herhalde. Bu nasıl bir kamera acaba?
Özellikleri yazar.
Şeyi elime alayım. Evet, akıllı saat kılıfları var burada değerli izleyiciler. Bak. Yıkılıyor lan bunlar. Kovacaklar bizi buradan şu anda bak. Çok dikkat çektik. Evet, iki yüz kırk dokuz T L değerinde, iki yüz kırk dokuz T L değerinde şöyle akıllı saatlerimiz var. Mi Store'dayız değerli izleyiciler. Hatırlatmakta fayda var. Evet, görüyorsunuz. Yine akıllı saat kılıfları.
Burada
Burada R G B aydınlatmalı ampul var. Hep görmüşsünüz.
Bunun özelliği ne acaba? Google Asistan diyor ama acaba şeyden mi kontrol ediyor kapanması?
Hocam hepsi ha, Google'la bunu kontrol edebiliyoruz işte. Burada da var aynısından. üç yüz kırk dokuz diyor bir ampul. İkili mi bu acaba? Tek şu ikili herhalde.
Tek bu ikili.
Aha.
Burada kulaklıklar.
Gece lambası kaç paraymış? yüz T L. Şöyle kutudan çıkmış hali. Sana.
Hmm.
Çıkıyor mu?
Ha, yapıştırıyorsun ve oynuyor şey.
Ha, ha şöyle. Şimdi bunu çek sen hacım, şöyle bak. Evet, gece lambası var elimizde bir tane. doksan dokuz T L değerinde bir gece lambası var. Şöyle çalıştıralım mı? Nasıl çalışıyor acaba? Evet, çalışıyor. Kendisi çalışıyor. İnanın yani. Vallahi billahi çalışıyor. <laughs> Evet, burada sekiz yüz doksan dokuz yani dokuz yüz T L değerinde süper kulaklıklar var. Yine Mi'nin One Mark War nasıl okunuyorsa.
iki yüz lira. Bu ne işe yarıyormuş?
Hava pompa. Hava pompası. Şarjlı hava pompası.
Lastik mi şişiyor, ne yapıyor?
Galiba. Arabadan çıkarıyorsun.
Herhalde. Evet. En
Şişiriyor bak, şişiriyorsun.
Evet.
Güzel.
Harika bir şey ya. Kaç paraymış?
Hı?
üç yüz elli lira.
Böyle de kapanıyor otomatik. Bunlar ne özelliği var acaba? Versene bakayım.
Akıllı saat. Ben daha önce kullanmıştım bunun şeyin ikisini.
Güzel bir şey.
Tabii bütün tele- telefon fonksiyonları burada çıkıyor yani. Evet. Selfie çubuğu. yüz otuz dokuz lira. Mini hoparlör. Evet, şu görüyorsunuz şunu, mini speaker.
Kablosuz şarj büyük ihtimal.
Evet. Evet, on bin miliamper power bank'ımız var Mi Store mağazasında. Araç şarj cihazları. Yine Bluetooth kulaklıklar veya kablolu kulaklıklar. Type-C olması lazım bu. Evet, üç yüz kırk dokuz lira. Birkaç çeşit power bank var şu an karşımızda. Amperine göre ve kalitesine göre fiyatları yükseliyor. Şöyle bakalım. on bin miliamper. İnce bir yapısı var. Şöyle görüyorsunuz. Bu ele, elime alamıyorum. Buraya sabit şu anda. Şunu göstereyim. Ne kadarmış fiyatı? yüz kırk dokuz lira. yüz elli diyelim biz. Burada Redmi'nin başka bir modeli var. Şuradan gösterelim. Üstte yine var. Farklı model. Bu da yüz lira. En uygunu bu değerli izleyenler. Girişlerine bakalım. Type-C ile micro U S B girişi var. İki adet de çıkışı var. Yine yirmi bin miliamper olan bir model var. O da yüz altmış lira. Biraz büyük. Ama kaç defa şarj eder acaba bu? Bir telefonu kaç defa şarj eder yirmi bin miliamper? <laughs> altı.
Tamam.
Kullanım halinde kapalı şekilde beş kereye kadar zorlar.
Tamam.
Veri kaybı da yaşıyor.
Evet. Bu görmüş olduğumuz ürün beş veya altı defa bir telefonu şarj edebiliyor. Yakından görelim. Mi Store'da gezmeye devam ediyoruz. Karşımıza bir araç kamerası çıkıyor. E, fiyatı da dört yüz elli lira diyelim biz. dört yüz elli lira. E, özellikleri bin seksen p çekim yapıyor. Sony marka olduğu söyleniyor. Yani Türkiye'ye giriş yapılırken Mi bunu satın almış gibi söyledi buradaki müşteri danışmanları. Bu şekilde bilgi verebiliriz. Bakalım. bin seksen p. Evet, Mi Box S dört K altmış kere videoları, filmleri rahat bir şekilde oynatıyor. Ee, bu cihaza hard disk bağlayabiliyoruz. Ee, Netflix, YouTube vesaire bütün servisleri akıcı bir şekilde izleyebiliyoruz. Ee, optik çıkışı var aynı zamanda. Optik çıkışıyla dijital ses alabiliriz. Ve aynı zamanda yine H D M I çıkışıyla A R C olarak e, dijital sesi Dolby Digital veya D T, D T S olarak yedi artı bir, beş artı bir alabiliriz cihazımızdan. Ama cihazımızın desteklemesi lazım. Netflix'te özellikle e, cihazımız desteklerse, yani bu gibi cihazlarda e, bütün filmlerde beş artı bir sesi alabiliyoruz. İnternetin çektiği yerden çekmediği yere e, internete ulaştıran cihaz bu değerli izleyenler. Ben kullandım. Evet. Bence bir insanın çantasında olması lazım. Gittiği yere götürmesi lazım. Şu cihazı ben almak istiyorum şu anda. Hatta alayım ya. Bunu alıyorum ben. Aldım. Nasıl? Bir de bunun bir benzeri var şurada. Hemen elime alıyorum. Şu daha portatif. Telefon tamiri veya elektronik cihaz tamiri yapanların e, çantasında bulunması gereken bir cihaz. E, şarjlı tornavida seti diye elimize aldığımız seti tanıtabiliriz değerli izleyenler. Evet, İstanbul'daki Mi Store mağazasını gezdik. Birçok ürünü size tanıtmış olduk. E, gelmişken boş çıkmayalım dedik ve şu anda şu Wi-Fi çoğaltıcıyı satın alacağız değerli izleyenler. Buraya da bir katkımız olsun diye düşünüyorum. Ee, eksik hissettiğim için tekrar yenisini alıyorum. Şimdi kasaya gidip ödemesini yapacağız.
altmış dokuz mu? Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın.
Sağ olun.